Merhaba. Eğer son zamanlarda uykunuz huzursuzsa, sabah kalktığınızda kendinizi hala yorgun hissediyorsanız, gücünüz azalmışsa ve her geçen gün enerjinizin tükendiğini fark ediyorsanız, lütfen beni dikkatle dinleyin. Birazdan anlatacaklarım belki de size bugüne kadar kimsenin bu kadar açık bir şekilde ifade etmediği şeyler olacak. Bu yüzden doğrudan konuşmam gerekiyor. Bunlar yaşlanmanın doğal bir parçası değildir. Aksine vücudunuzun ihtiyaç duyduğu temel bir desteği kaybettiğinin işaretleridir. Yani asıl sorun bedeninizin kendini yenileme gücünün zayıflamasıdır. Ve bu zayıflama aslında geceyle başlar. Eğer uyuyamıyor, dinlenmeden uyanıyor, her gün biraz daha güç kaybediyor ve enerjinizin azaldığını hissediyorsanız, bu yaşınıza bağlı bir durum değil. Bu vücudunuzun derin bir eksiklik yaşadığının göstergesidir. Çoğu erkeğin bana anlattığı hikaye hep aynıdır. Uyuyorum ama sabah kalktığımda hiç dinlenmiş hissetmiyorum. Gücüm azalıyor, isteğim kayboluyor, bedenim zayıf, zihnim ağır ve içimde tarif edemediğim bir huzursuzluk var derler. Onların yaşam biçimlerini incelediğimde ortak bir nokta ortaya çıkıyor. Vücutları gece boyunca kendini onarma ve yenileme yeteneğini kaybetmeye başlamış oluyor. Oysa gece yaşanan bu yenilenme süreci kendini hala 60 yaşında dinç hisseden bir erkekle 80 yaşında bitkin hisseden bir erkek arasındaki farkı belirler. Peki erkek bedeninde gece boyunca neler olur? Biliyor muydunuz? Uykuda vücudunuzun doğal testosteronunun büyük kısmı üretilir. Penis damarları genişler ve kendini yeniler. Prostat bezinde iltihap azalır. Hücrelerinizin içindeki mitokondriler, yani küçük enerji santralleri, ertesi gün için yeniden şarj olur. Yani uyku kalitesizse bedenin tamamı bundan etkilenir. İlk etkilenen alan ise erkeklik gücü, cinsel potansiyel, fiziksel canlılık ve istektir. Peki neden 60 yaşından sonra uyku daha da bozulur? İşte şimdi bunu açıkça anlatacağım. Yaş ilerledikçe vücudumuz gençlikte bolca sahip olduğu bazı temel mineralleri ve besinleri kaybeder. Bunların başında magnezyum gelir ve burası çok önemlidir. Magnezyum, erkeklerde uyku düzeni, gece ereksiyonları ve testosteron üretimi için en kritik mineraldir. Eksik olduğunda beden sürekli tetikte kalır. Uykuya dalsanız bile derin ve onarıcı uykuya geçemezsiniz. Derin uyku olmadığında ise toparlanma hiç gerçekleşmez. Bunun işaretleri nettir.
Sizde bunlardan biri var mı? Gecede 2-3 kez idrara kalkmak, hafif, huzursuz bir uyku, garip rüyalar veya aniden uyanmalar, bacaklarda kramp, kas gerginliği ya da karıncalanma, sabah yorgun kalkmak, hiç uyumamış gibi hissetmek, gün boyu daha gergin, sabırsız olmak, sabah ereksiyonlarının seyrekleşmesi veya zayıflaması. Eğer bu belirtilerden ikisi ya da daha fazlası sizde varsa, vücudunuz gece magnezyuma ihtiyaç duyuyor demektir. Peki bu mineral neden yaşla birlikte kaybolur? Magnezyum aslında koyu yeşil sebzelerde, kuru yemişlerde, tohumlarda ve bazı tahıllarda bulunur. Fakat iki büyük sorun vardır. Birincisi, günümüz gıdaları topraktaki fakirleşme nedeniyle giderek daha az magnezyum içerir. İkincisi, 60 yaş üstü erkeklerin vücudu bu minerali gençlikteki kadar iyi ememez. Yani iyi beslenseniz bile eksiklik devam eder. İşte o zaman yorgunluk, iktidarsızlık, kötü uyku ve sessizce kaybolan erkeklik gücü başlar. Bu yüzden doğru besinleri almak, vücudu baştan inşa etmenin ilk adımıdır. Artık sağlığınızı yeniden inşa etmeye hazır olanlar için gerçekten fark yaratan magnezyum türlerinden söz edelim. Çünkü her magnezyum aynı değildir. Eczaneye ya da bir takviye dükkanına gittiğinizde oksit, klorür, sitrat, malat, treonat ya da glisinat gibi farklı formlarla karşılaşırsınız. Çoğu insanın yaptığı hata, herhangi birini alıp hepsinin aynı etkiyi göstereceğini sanmasıdır. Oysa özellikle ereksiyon gücünü artırmak, derin uyumak ve enerjiyi geri kazanmak isteyen erkekler için doğru türü seçmek çok önemlidir. 60 yaş üstü erkekler için en faydalı iki form vardır. Birincisi magnezyum bisglisinat yani magnezyum glisinattır. Bu form yüksek emilim sağlar, mideyi zorlamaz, doğrudan parasempatik sinir sistemine etki eder. Yani bedenin gevşeme moduna. Kasları ve damarları rahatlatır. Gece kaygısını azaltır ve derin uykuya geçişi kolaylaştırır. Kısacası daha iyi uyumak ve sabahları daha güçlü uyanmak isteyen erkekler için en uygun türdür. İkincisi magnezyum L-treonattır. Bu form beynin koruyucu bariyerini kolayca aşabilen tek türdür. Hafızayı, odaklanmayı ve zihinsel berraklığı güçlendirir. Gece uykuya engel olan hızlı düşünceleri azaltır. Öğrenme kapasitesini ve beyin esnekliğini artırır. Zihni sürekli çalışan, gece endişelerle uyanan ya da tekrar uykuya dalmakta zorlanan erkekler için idealdir. Peki magnezyum doğru şekilde nasıl alınmalı?
En uygun zaman uyumadan 30 ila 60 dakika öncedir. Bu süre, vücudun minerali emmesi ve yatıştırıcı etkilerini hissetmeye başlaması için gereklidir. Doz forma ve üreticiye göre değişir ama genellikle bisglisinat için gecelik 200 ila 400 mg. Treonat içinse 1 ila 2 gramdır. Bu da yaklaşık 144 mg elementer magnezyuma denk gelir. Her zaman düşük dozda başlayın. 3 gün deneyin. Gerekirse artırın. Alırken bir bardak ılık su veya papatya, pasiflora gibi sakinleştirici bir bitki çayı tercih edin. Sonrasında telefon kullanmaktan, televizyon seyretmekten ya da parlak ışık altında kalmaktan kaçının. Etkiyi güçlendirmek için yatmadan önce bu zamanı tamamen gevşemeye ayırın. İlk günlerde neler beklenir? Çoğu erkek 1 ila 3 gün içinde daha kolay uykuya dalar. Kaslar hafifler, kalp ritmi doğal biçimde yavaşlar. 4 ila 7 gün arasında sabahları daha enerjik uyanırlar. Bacaklardaki ağırlık azalır. Gece idrara kalkma isteği düşer. Sabah ereksiyonları kendiliğinden geri gelebilir. Zihin daha berrak, ruh hali daha sakin olur. 2 hafta düzenli kullanım sonrasında ise 6 ila 8 saat kesintisiz uyku. Kaygılarda azalma, cinsel istekte artış ve kendini yeniden güçlü hissetme beklenebilir. Ve tüm bunlar ağır ilaçlar ya da yapay hormonlar olmadan yan etkisiz gerçekleşir. Ancak şunu unutmayın. Magnezyumdan fayda göremediğini söyleyen pek çok erkeğin yaptığı 3 yaygın hata vardır. Araştırdığımda erkeklerin en sık yaptığı 3 hatayı görüyorum. Birinci hata: magnezyum oksit veya inorganik magnezyum kullanmak. Bu en ucuz ve en yaygın formdur ama vücut tarafından çok az emilir. Ayrıca hassas kişilerde ishal yapabilir. Bu nedenle uzak durmanız gerekir. İkinci hata: magnezyumu sabah almak. Magnezyumun gevşetici etkisi vardır. Sabah alındığında bedeni ağırlaştırır. Uykulu yapar ve gece için gereken faydayı vermez. En doğru zaman her zaman gecedir. Üçüncü hata: düzensiz kullanmak. Magnezyumun etkisi birikimlidir. Bir gün alıp 2 gün bırakmak ya da hafta sonları unutmak vücudun ritmini bozar. En az 14 gece üst üste düzenli kullanmak gerekir. Peki ya zaten ilaç kullanıyorum, magnezyumu alabilir miyim diye merak ediyorsanız? Bu çok önemli bir sorudur. Magnezyum vücudun doğal minerali olduğu için çoğu ilaçla birlikte kullanılabilir. Tansiyon ilaçları, kolesterol ilaçları, prostat tedavileri ya da hafif kaygı ve depresyon ilaçlarıyla genellikle sorun çıkarmaz. Ama eğer kontrollü ilaçlar ya da kan sulandırıcı kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza danışın ve dozu ona göre ayarlayın.
Etkisini daha da artırmak için size küçük bir sır vereyim. Hastalarıma magnezyumu, çinko ve B6 vitamini ile birlikte gece almayı tavsiye ederim. Bu üçlü testosteron üretimini destekler, uyku kalitesini yükseltir, kas dokularını yeniler ve libidoyu güçlendirir. ZMA takviyeleri bu formülle hazırlanır ve doğal hormonal düşüş yaşayan erkekler için iyi bir seçenektir. Unutmayın yorgunluğu, isteksizliği ya da hafif uykuyu yaşlılığın kaderi sanmayın. Bunlar bir çöküşün değil, bir eksikliğin işaretleridir. Doğru zamanda doğru desteği aldığınızda bedeniniz hala güçlü, dinç ve diri olabilir ve o doğru zaman gecedir. Bir kapsül ve kendinize vereceğiniz bir sözle başlar. Buraya kadar izlediyseniz demek ki değişime hazırsınız. Bedeninizin kontrolünü yeniden almak için ilk adımı atmaya hazırsınız. Ve şunu iyi bilmenizi isterim. Erkekliğin yaşı yoktur, temeli vardır. O temel hala içinizde yaşıyor. Erkeklik gücü. Gece ne yaptığınızla başlar. Bana gelen birçok erkek kendini yenilmiş hissediyor. Yatak odasında güvenini kaybetmiş, aynaya bakmaktan kaçıyor, eşine dokunmaz hale gelmiş. Diğerleri ise sürekli yorgun, moralsiz ve nedenini bile bilmeden yaşıyor. Ortak noktaları şu: içten içe tükenmişler çünkü bedenleri artık geceleri toparlanmıyor. Ama bir erkek bunu fark edip uykusuna, beynine ve doğal hormonlarına özen göstermeye başladığında içeriden dışarıya doğru bir yeniden doğuş gerçekleşiyor ve her şey geceyle başlıyor. Eğer bu video size dokunduysa, bu sözlerde kendinizi bulduysanız, lütfen gücünü geri kazanmayı hak eden bir başka erkekle paylaşın ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta yaşınıza ve hayat hikayenize saygıyla hazırlanmış doğal ve güvenilir içerikler paylaşıyorum. Erkekliğiniz ölmedi, sadece uyuyor. Doğru ilgi, kararlılık ve gerçeklerle bu gece bile yeniden uyanabilir.